İlk olarak Pers mitolojisinde karşımıza çıktığı rivayet edilen, daha sonraları ise Doğu hikayelerinde ve efsanelerde gördüğümüz bu kuş, günümüzde birçok dinde ve hikayelerde karşımıza çıkması yanı sıra günümüzde oldukça popüler simgelerden biridir. Bu efsanevi kuş hakkında İran kaynaklarında kendisini alevlerle kaplayana kadar bin yedi yüz yıl civarında yaşadığı yazılmıştır. Bunun dışında bazı kaynaklarda beş yüz yıl yaşadığı, bazı kaynaklarda ise ölümsüz olduğu ifadesi geçer. Efsanelere göre Anka ölümün yaklaştığını hissettiğinde bir yuva inşa eder ve yuvayı bilinmeyen bir sıvıyla kaplar. Ardından güneş ışınlarının yuvayı yakması ile yanarak kül olur ve küllerinden yeniden doğar. Bu nedenledir ki birçok dinde yeniden doğuş, varoluş ve dirilişi sembolize eder. Ayrıca İran efsanelerinde bu kuşun çok yaşlı olduğu ve dünyanın yıkılışına üç kez tanık olduğu da yazılmıştır. Bu süreçte o kadar şey görüp ve öğrenmiştir ki tüm zamanların bilgisine sahip olduğuna inanılır. Bazı kaynaklarda ise bilgi ağacının dalları arasında yaşayan anka kuşu her uçuşa geçtiğinde ağacın yapraklarını titretip bitki tohumlarını döktüğü ve çırptığı kanatlarıyla bu tohumları yeryüzüne yayarak yetişen bitkilerin tüm insanlığın hastalıklarını iyileştirdiğinden bahseder. Ayrıca Türklerin kurduğu Hunlardan Osmanlı'ya kadar on altı devleti de simgelemektedir. Bu nedenle Zümrüdü Anka aynı zamanda tarih içindeki Türkleri de simge ederken kullanılabilir. Türk edebiyatında da sürekli gördüğümüz bu isim geçmişten günümüze edebiyatta da sıkça kullanılmaktadır. Fuzuli, Şeyh Galip ve İhsan Oktay Anar gibi yazarlar da Anka kuşuna dizelerde yer vermiş yazar ve şairlerimizdendir. Destanlara konu olan bu mitolojik kuş her şeyin bittiği düşünüldüğünde bile yeni başlangıçların var olduğunu bize gösteriyor. Bu ilham verici kuşu her günümüzde örnek almak dileğiyle. Mutlu kalın.